Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Ee, sıradaki falımız Kova burçları için. Bakalım Kova burçları için bu hafta kapattığımız falımızda neler çıkacak? Sevgili kovalar, özgürlüğüne düşkün, yaratıcı gücü çok güçlü olan, eğlenceli, arkadaş canlısı Kova burçlarımızın falında neler çıkmış bakalım. Ee, bakın böyle bir e, şöyle bir bakalım. Siz de görün. Bir sıkıntınız varsa bile yarım, bir de bu anne karnında bir bebek. Bakın cenin pozisyonunda görebiliyor musunuz bunu? Sanki şöyle bir anne karnında e, cenin pozisyonunda bir bebek var burada. E, bir bebek haberi alabilirsiniz sevgili kovalar. Sizinle ilgili olabilir ya da etrafınızda eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, akrabalarınız ya da torunu haberi gibi böyle birinden bebek haberi alabilirsiniz. Bu hafta içerisinde e, umarım güzel isteyen kişilerin Allah herkesin gönlüne göre nasip etsin. Güzel bir haber alırsınız. Bakın kova burçlarına bir yol çıkmış. Bu hafta içerisinde kısa bir yolculuk yapabilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz bir eşiniz, dostunuz, akrabanız varsa ziyaret edebilirsiniz. Ee, bir de şurada bakın bir tane böyle yırtıcı bir kuş şekli çıkmış. Ağzı açık. Ee, biri gelip böyle e, sizinle tartışmalı, böyle e, hararetli bir tartışma yapmak isteyebilir. Hanenize gelip böyle hanenize saldırırcasına size, partnerinize, ailevi herhangi bir şeyinize böyle gelip e, saldırmak isteyen, böyle tartışmak isteyecek biriyle karşılaşabilirsiniz. E, ama ona karşı hiçbir şey yapamayacak size. Ama böyle e, küçük bir tartışma ortamı yaşanabilir. Kova burçları özgürlüğüne çok düşkündür. E, kendi yaşam alanına, kendi aile içerisindeki hiçbir şeye başkasını karşı, e, karıştırtmaz. E, bu konuda da büyük ihtimalle karşısında durursunuz bu kişinin ama bu kişi böyle gelip sizin hayatınıza müdahale etmek isteyebilir. E, ağzını açıp böyle laf söz taşıyabilir. E, size bir söz getirebilir ama e, canınız sıkılmasın. Umarım e, böyle can sıkıcı bir olay yaşanmaz. Şurada bakalım böyle neler çıkmış. Bakın şu e, şurada böyle iki üç kişi var. Bir aile gibi bunlar. Bir kişi arkasını dönmüş. Burada da başka bir insan, böyle büyük, koca yürekli, bunlardan daha büyük çıkmış bir insan e, diğer kişilere yardım edecek. Kova burçları çok arkadaş canlısıdır. Yani inanılmaz derecede eğlenceli, arkadaşlarına düşkün, yardımsever, e, sempatik insanlardır. Kova burçları böyle herkesin derdine koşar. Burada bir aile sorunu olan birine, e, herhangi birine yardımcı olabilirsiniz bu hafta içerisinde. Bakın böyle sanki bunlar bir Karı koca arkasını dönmüş birbirine, ortada bir çocuk kalmış ve bir kişi gelip size derdini anlatıyor olabilir ya da bu konuyla ilgili sizden yardım isteyebilir. E, bu kişi, bu kişinin derdini dinleyerek de bazen inanın dert dinlemek, arkadaşınızın sırrına ortak olabilmek e, en büyük yardımdır. İnsanlar için en büyük terapidir. Herkese anlatamadığı bir şeyi insan bazen anne babasına anlatamaz ama gelip bir arkadaşına anlatır, dertleşir ve içini döker, inanılmaz rahatlar. Manevi destek çok çok önemlidir. Çünkü hani o büyük sorunlarda, büyük problemlerde her zaman çözüm götüremeyebiliriz karşı tarafa. Hani böyle hemen gidip keşke böyle maddi manevi gücümüz olsa çözebilsek ama bizim yapamayacağımız şeyler vardır. O zaman da işte onun derdini dinlemek en büyük destektir karşı tarafa. Bir kişi gelip size derdini anlatabilir. Siz ona destek olacaksınız muhtemelen. E, tabii bu maddi manevi destek ikisi de olabilir. E, sanki böyle iki karı koca, iki partner e, arkalarını birbirlerine dönmüşler. Bu ailenizden biri de olabilir. Çocuklarınızdan biri de gelip anlatabilir. Ya da işte kardeşleriniz, arkadaş ortamında da olabilir. Birine böyle bir destekte bulunacaksınız. Ee, onunla ilgili böyle onun ailesiyle bu hafta sanki siz sizinle ilgili değil de sizin ailenize, yakın çevrenizdeki başka bir ailenin sorunlarıyla e, uğraşabilirsiniz. Seviyorsunuz da siz zaten onlara yardımda bulunmayı. Böyle hani çok sosyal bir kişiliksiniz. Herkese yardım edip herkesin derdini dinlemek, böyle hep dışa dönük bir yapınız olduğu için gidip büyük ihtimalle o kişiye yardımda bulunacaksınız, destekte bulunacaksınız. Onun haricinde bakalım başka neler çıkmış. Şurada böyle e, kocaman bir e, sürüngen bir e, hayvan şeklinde bir, bir şey tırmanmaya çalışıyor. Yani e, etrafınızda biri eğer ki iş hayatında olan bir kova burcuysanız, e, sizin sırtınızdan, e, sizin sizden destek alarak, sizin emeğinizden faydalanarak tırmanmaya çalışan bir kişinin varlığı bu hafta sizin canınızı sıkabilir burada. E, ya da arkadaş ortamında sizin e, varlığınızdan beslenerek arkadaş ortamında böyle e, prim yapıp böyle e, kendini öne çıkartmaya çalışan bir insan sizin sayenizde bir kişinin varlığı sizin canınızı sıkabilir. Bu kişi böyle e, yukarıya sizden destek alarak yukarıya çıkmaya çalışıyor ama bu etik bir şekilde davranmıyor büyük ihtimalle. E, hani sizin gücünüzden yararlanarak ilerlemeye çalışıyor çünkü bu kişiyle canı sıkılabilir. Zaten belki de tartışma ortamı o yüzden de gerçekleşebilir. Hani burada ağzını açmış biri tartışıyor diyoruz ya, belki de bu kişi sizsiniz. O kişiye karşı e, geleceksiniz. Yani yeter yapma, benim sırtımdan e, Sırtıma basarak, yani benim üstümden e, prim yapmaya çalışıyorsun. Arkadaş ortamında diyebilirsiniz, iş ortamında diyebilirsiniz ve belki de bunun tartışmasını yaşayacaksınız. Çünkü dediğim gibi siz hani özgürlüğünüze düşkünsünüz. Siz öyle hani e, yaşam alanınıza ya da iş alanınıza sizin saygı duyulması gereken sınırlarınıza biri girdiğinde siz buna tahammül edemezsiniz. Hakkınızı da yedirmekten hoşlanmazsınız. O yüzden bu tartışma belki o yüzden de olabilir. Karşı taraf sizin hakkınızı yemeye çalışırken, sizin üstünüzden prim yapıp yükselmeye çalışırken onu durdurmaya çalışabilirsiniz. Bu aile ortamında da olabilir. Sizle ilgili herhangi bir konuda kendi yapıyormuşçasına faydalanıp ailede başka kişilerin gözüne girmeye çalışıyor olabilir. Bu kişinin varlığı sizi huzursuz ederse siz bununla tartışma içerisine de girebilirsiniz bu hafta içerisinde. Şurada da şöyle dikkatimi çeken böyle yalnız kalmış, başını eğmiş bir insan var. Ee, sizi düşünen bir insan var. Sanki bu eskide kalmış, eski defterlerde kalmış bir insandan haber alabilirsiniz. İşte sevgilisinden ayrılmış bir kova burcuysanız o kişiden bir haber alabilirsiniz. Eskiden birlikte olduğunuz insan ya da çok eski bir dostunuzdur. Liseden, ortaokuldan, işte üniversiteden arkadaşım dediğiniz birinden, böyle eski birinden haber alıp böyle şaşırıp aa falan deyip ama onun böyle hayatıyla ilgili bir şeyler duyacaksınız. Hani size özel bir haber gelmeyecek belki. Onunla ilgili haberler alıp eski defterleri açabilirsiniz. Eskiye dair e, bir insanla görüşüp sohbet edip böyle eskiyi yad edebilirsiniz. E, böyle de bir e, durum çıkmış. Bakın sonra ikili ilişkiler çıkmış şurada. E, yalnız bir kova burcu için e, biriyle görüşme ihtimali yüksek. E, flörtün başlangıcı olabilir ya da ilişkiniz varsa ilişkiniz canlanabilir. E, monoton geçen bir e, monotonlukta yaşadığınız bir ilişkiniz varsa bu hafta içerisinde bu ilişki canlanabilir. Böyle ikili görüşmeler, ikili bir yerlere gitmeler, keyifli sohbetler, böyle ciddi konuşmalar, geleceğe dönük planlar yapılabilir ama bu böyle hep güzel, çok temiz çıkmış etrafı. İlişki yönünde güzel, pozitif şeyleri yaşayacağınız bir hafta çıkmış. Umarım da öyle olur. Her şey gönlünüzce olur. Genel anlamıyla güzel çıkmış falınız. Tabağımıza da bir bakalım. Tabağımızda neler çıkmış. Bakın. Sanki bir şeylere gözyaşı dökmüşsünüz. Bakın burada böyle tek başına kalmış, düşünen, arkası dönük ve gözyaşı dökmüş bir insan var. Siz olabilirsiniz bu. Bir şeye dert etmişsiniz. Bir şeyi böyle içinizde sıkmışsınız. Gözyaşı dökmüşsünüz ama tek başınasınız. Tek başına kalmış. Kimseyi de etrafınıza almamışsınız. Derdinizle baş başa düşünmek istediğiniz, derdi olan varsa aranızda kova burçlarında bu haftayı böyle yalnız başına geçirip belki gözyaşı döküp ama böyle rahatlayarak sonrasında, hani bazen yalnız kalmak, düşünmek, gözyaşı dökmek bizi rahatlatabilir. Böyle yalnız nadasa çekilip böyle Tek başınıza düşündüğünüz, derdiniz varsa ağlayıp böyle rahatlamaya çalıştığınız bir hafta geçirebilirsiniz. Genel anlamıyla temiz ama gözyaşı dökülmüş bir sıkıntınız var. Onlarla ilgili böyle oturup düşüneceğiniz, yalnız başınıza kalmak istediğiniz ve yalnız kalacağınız ama sonrasında rahatlayacağınız bir hafta var. Burada da böyle bir karga burunlu bir sevimsiz kuş çıkmış. Bir haber alabilirsiniz. O yüzden de canınız sıkılıp biraz ağlayabilirsiniz. Kötü haber vermek güzel değildir ama yani ben şu an bunu yorumluyorum. Siz farklı yorumluyorsanız lütfen yorumlara yazın. Böyle karga burunlu sevimsiz bir kuş çıkmış. Kötü bir böyle canınızı sıkacak bir haber alabilirsiniz. Birinden olumlu bir haber bekliyorsanız olumsuz bir haber alıp bu canınızı sıkabilir. Sanki böyle de bir durum var. Umarım tersi çıkar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şeyden önemlisi. Siz farklı yorumladıysanız lütfen yorumlara yazın. Çünkü dediğim gibi benim görmediğim ya da yanlış anladığım bir durum olabilir. Ee, güzel kapatmak istiyorum. İnşallah güzel olur her şey. Gönlünüzce olur. Çünkü siz kova burçları çok temiz kalpli insanlarsınız. Ee, umarım her şey de gönlünüz gibi güzel olur. Güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.